Անուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ ամեն։ Rabbe şükür bir pazar daha birlikteyiz. Bugün eksiğimiz fazla, tatilden dönmemişler herhalde. Rab onları da bulundukları yerde korusun, bereketlesin, huzur versin. Bir yeri güzelleştiren o yerin güzelliği değildir. Anlamlı kılan ve göze hitap eden manzarası da değildir. Yemyeşil ovalar olabilir, çiçeklerle bezenmiş olabilir. Ama o yeri özlersiniz muhakkak. Ama gidersiniz belirli bir süre sıkılırsınız. Ama orada sevdiğiniz biri varsa oranın güzelliği daha da artar. O zaman kısaca söylemek istediğim şey, bir yeri güzelleştiren o yerin güzelliğinden öte orada yaşayan insanlardır. Peki bir insanda aranan özellikler nedir? Onun erdemleri, sevgisi, doğruluğu, merhameti, dürüstlüğü, şefkatidir. Saray gibi evde oturabilirsiniz ama içinde yaşayanlar eğer bu erdemlere sahip değilse kısa zamanda sıkılırsınız. Yani yaşamı güzelleştiren, anlamlı kılan ilişkilerdir. İman da Allah'la olan ilişkimiz değil mi? O zaman onu da güzelleştiren bizim yüreğimizdir. Tanrı bu yüzden diyor ki ben yüze bakmam, yüreğe bakarım. Yüreğin ne kadar güzelse, o erdemlerle donatılmışsa o kadar değerlisin Rabbin gözünde. Başka insanların yanında bir değerin, bir kıymetin, bir anlamın vardır. O zaman sevgililer, iman eden insanlar hem Allah'ın istediği gibi yaşamalı hem de yüreklerindeki bu imanı, sevgiyi, doğruluğu, merhameti korurmalıdır. O zaman insanın kendisi altın kandilliğe konmuş bir kandildir.
Eğer bunun, bu özellikler varsa. Bu özellikler yoksa o zaman bir değer yok, bir anlamı yok. Sadece inanan birisin o zaman. Yanan, etrafını aydınlatan, ısıtan, ışık veren bir özelliğin yok. O zaman sevgi bir ışık, doğruluk bir ışık, merhamet bir ışık, altın kandilliğe konmuş. O zaman yüreğinde bunlar var mı? Bunu kontrol etmelisin. Ne var ki bugün insanlar başlangıçtaki sevgi ve sadakatlerini unutmuş durumdalar. Bir işe girerken bir coşkuyla, bir sevgiyle giriyorlar. Sonra bakıyorsun ki ilişkiler soğuyor. Evlilikte de böyle, onu görüyoruz. Evlendiriyoruz. Çok mutlular. O günlerde gözleri başka birini görmüyor. Ne dersen kabul etmiyorlar birbirlerini, dayanak olacaklarını hayatının sonuna kadar. Sonra bakıyorsun ki o sevgiden, o tutkudan, o coşkudan eser yok. Ne oldu bu? Nereye gitti bu sevgi, bu bağlılık, bu sadakat? Bir sorun var o zaman. Çünkü sadece duygusal yaklaşıyoruz. Sadece duygularla yaklaşırsak bir olaya, duygularımız değiştiği zaman ona bağlı olan her şeyimiz de değişir. O zaman daima aklımız ve yüreğimiz koordineli olacak. Bunun için Rab diyor ki bütün aklınla, bütün yüreğinle, bütün gücünle, bütün varlığınla, bütün ruhunla seveceksin. Sevgi budur. O zaman yanan bir kandilsin sen. Örnek, başkalarının yolunu aydınlatan, onlara yol gösteren bir insansın sen. Erdemlerle donatılmış. O zaman Allah'ın çocuğu olma onurunu, sevginin coşkusunu kaybetmemek gerekiyor. Bunlar bize bahşedilmiş bir onur. Eğer Allah'ın imanla başlayan Allah'ın çocuğu olma hakkını elde etmişsen, bunu hayatının sonuna kadar korumak, gözetmek zorundasın.
Kısaca yüreğindeki sevgi ne alemde? Onu kontrol et. Çünkü Allah'ın çocuğu olma onurunu, sevginin coşkusunu bugün insanlar kaybetmişler dedik. Sadece dudaklarıyla Allah'a inandıklarını söylüyorlar ama yürekleri başka şey söylüyor. O yüzden yüreğindeki sevgi soğumuş bugün insanların, sevginin ateşi sönerek yürekleri kış mevsimine girmiştir. Ve dünya huzursuzsa, bu kadar nahoş olaylarla çalkalanıyorsa, bunun nedenleri yüreklerindeki o merhametin, o doğruluğun, o sevginin yok olmasının bir göstergesi. Yani yürekler kış mevsiminde. İlkbaharın yaşamıyor bir türlü. Yaşayan insanlar var şüphesiz. Onlar kendilerinde olanı sıkı koruyorlar. Ki insan olmak bunu gerektirir. Ve bugünün insanların madde, maddesel dünyası zenginleşmiş ama zihinsel ve ruhsal açıdan da yoksullaşmışlar. Bencilliği arttıkça artmış ve dünyası sadece kendi çıkarlarını gördüğü, kendi menfaatlerini gözettiği bir dünyaya oluşmuş. Yani dostsa bir çıkarı varsa, bir menfaati varsa, o zaman sen benim dostumsun diyor. Bugünün insan yaklaşımı. Ama dostluk, sevgi karşındakinin verdiklerine bakmaz. Ben ona ne verebilirim diye düşünür. Çünkü sevgi karşılık gözetmez. Kötülüğün hesabını tutmaz. Sevgi bağışlar. Bu tanrısal özelliklerdir. Ona inanan evlatların özellikleri olmalıdır. Ne var ki insanın yaşamının amacı yeryüzünde kendine hazineler biriktirmek değildir. Gökyüzünde hazineler biriktirmektir. Bu yüzden bugünün insanı yaşamında her şeye yer var ama Allah'a, sevgiye, doğruluğa, merhamete, şefkate yer yok. Sevgi yoksa Allah da yoktur. Merhamet yoksa sende Allah da yoktur. Doğruluk yoksa sende de Allah yoktur. Çünkü bu özellikler kutsal ruhun meyveleridir.
Öz denetimin yoksa o zaman bir sorun var ruhsal yaşamında. Böyle bir yaşam varacağı nokta nedir biliyor musunuz? Huzursuzluk, mutsuzluk, adaletsizlik ve ahlaksızlık, yani yozlaşmadır. Bugün insanlık yozlaşmış bir vaziyette. Yöneticilerinden tut herkese. Merhametsizce garip, yoksul, savunmasız insanlara yapılan o saldırıları görüyorsun. Neyle açıklayacak o dünya liderleri? Savaşta yapılan bu zulümü nereye koyacak? Acaba Allah ne der diye bir düşünce var mı? Garibin, kimsesizin, acın, yoksulun üstüne bomba yağdır mı diyor? Yoksa sev, koru onları mı diyor? Ama maalesef bugünkü insanın tablosu bu. O zaman Allah'tan korkmayan, onun yolunda yürümeyen bir insanlık var. Bu tarz yaşayan insanlara, kiliselere, topluluklara önüne bak. Önüne bak. Rab ne diyor? Hiç düşündünüz mü bunu? Kutsal kitapta bir yer var. Bu sevgisini, merhametini, doğruluğunu bırakan insanlara diyor ki bu, bu konuda sana karşıyım. Başlangıçtaki sevginden uzaklaştın. Doğruluğundan uzaklaştın. Merhametinden uzaklaştın diyor. Bugün insanların en büyük sorunlardan birisi de nedir biliyor musunuz? Hastalıklarından biri. Önemli olan değerleri bir kenara bırakıp önemsizler üzerinde kafa yorması, onları sorun haline getirmesi, hem kendi huzurunu hem de başkalarının huzurunu kaçırması. Bugünkü hastalık bu dünyada. Önemli olan ne? Allah'ın buyruklarını yerine getirmek. O ne diyor? Size yeni bir buyruk veriyorum, sevin birbirinizi.
Merhametli olun. Yardımlaşın. Var mı? O zaman bu buyruklar benim yaşantımda yer yoksa Tanrı da yok demektir. Bir insana nasıl saygı gösterirsiniz? Onun sözlerini sayarak. O kişiye saygı göstermiş olursunuz. Buyruklarını yerine getirmiyorsan o kişiye de saygı göstermemiş olursun. Ama görüyoruz ki bugün o bana bunu dedi, şunu dedi yahut da bunu yap, yapmadı diye gönlünden çıkartıp onu büyüterek ona kin duyuyor, nefret ediyorsun. O zaman bir sorun bende, benim yüreğimde. Yüreğim hasta. Değerlerinde şey. Yine söylüyorum. Defalarca hatırlıyorum, hatırlatıyorum. Madde dünyasında sebep-sonuç ilişkisi vardır. Ne demek bu? Diyelim ki elimde bir bardak var. Bu bardak düşerse yere kırılır, içindeki de dökülür. Bu sebep-sonuç ilişkisidir. Yani elimdeki bardak düştü ve kırıldı. Ama insan dünyasında böyle değildir bu. Hiçbir olay sonuca etki etmez. Ne demek bu? Olay, sonuç. Biz böyle değerlendiririz madde dünyasında. Ama insan dünyasında ilişkilerinde bu böyle değil. O olayı, o sözü benim nasıl alıp, algılayıp değerlendirdiğim sonucu tayin eder. Eğer yüreğimde güzel duygular, erdemler varsa senin söylediğin sözü ben anlayışla karşılarım. Gücenmem sana. Derim ki cahilliğine veririm, kızgınlığına veririm, bir an yorgundu derim, geçiştiririm. O zaman bir olaya güceniyorsan yüreğini kontrol et demek istiyorum. Orada eksilen bir şey var. Sevgin eksilmiş. Gelip bize danıştıkları zaman işte ne oldu da ayrıldınız dediğim zaman bir sürü olaylar anlatma. Yüreğini kontrol et derim. Senin o kişiye olan sevgin bittiği için ilişki de bitmiştir.
Sevgi varsa bağışlarsın. Sevgi yoksa pireyi deve yaparsın. Yani bugünün insanın hastalığı önemsiz şeyleri, pireleri deve haline dönüştürmesi. Önemli olan konuları ise hiç umursamaması. Sevgililer, işte bu yüzden dedim ki bugün insan yaşamında her şeye yer var ama Allah'a, sevgiye, merhamete, doğruluğa yer yok. Eğer olaylara yanlış taraftan bakar ve yanlış açıdan değerlendirirseniz, önemsiz ve küçük sorunları bile gereğinden çok büyütür ve hayatınızı zindan edersiniz. Sadece kendinize zindan etmez, başkalarının hayatını da karartır, huzursuz edersiniz. Psikolojik sorunların ve tartışmaların arasında biraz önce söylediğim gibi pire kadar küçük konuların deve gibi büyütülmesi sonucu ortaya çıktığını bilmeniz çok önemlidir. Yani tekrar hatırlatıyorum bazen zaman zaman ilk psikiyatri dersinde hocamız bizi Çapa'da koğuşları gezdirdi. Sonra dedi ki bunlar niye burada? Kadınların ve erkeklerin koğuşlarını gezdik. Sonra yemekhaneye gittik. Ee, o koğuşların ders oradaki hasta getirip orada kontrol etmek, ders yapmak daha kolay oluyor diye. Biz dedik ki hasta, onun için buradalar. Yok niye buradalar diyor, soruyor hoca. Biz diyor işte şizofren, paranoid, bipolar bozukluğu var. Çocuklar siz hastalıkların adını soruyorsunuz. Benim sorum o değil. Niçin buradalar? Niçin? Biz bilemedik tabii. İlk dersimiz. Sonra açıkladı. Ne dedi biliyor musunuz? Buradaki bütün hastalar dedi, bir sözü, bir olayı hazmedemediklerinden burada yatıyorlar dedi. Her sorunun altında bir hazımsızlık var. Yani sevgi yok yürekteki hazmetsin. Yani bir şey yersiniz, midenize dokunursa hazmetmesi için bir şey ya şey yaparsınız biliyor musun? İlaç alırsınız. Hazmedebileceğiniz bir ilacı söyleyeyim size. Sevgi, merhamet. Bunlar yoksa yüreğinde her olay deve olur.
Anlaştık mı? Psikiyatri koğuşlarında yatmak istemiyorsanız sevin. Size bir ilaç tavsiye ediyorum. Ama gerçek sevin. Çoğu zaman olup biten bir şeyi o kadar fazla önemsiyoruz ki, incir çekirdeğini doldurmayan şeyleri, bu durumun aslında bize verdiği zararları, bize yıprattığını, aşındırdığını, yaşama sevincimizi elimizden aldığını fark etmiyoruz. Yıllar sonra yorgunluk, huzursuzluk, mutsuzluk hissediyoruz. Bazen soruyorsun, mutsuzum diyor. Neden? Bilmem ki diyor. Şuur altında seni üzen bir şey var. Oraya atmışsın. Şu an aklından çıkmış ama şuurda, şuur altında seni devamlı zorluyor. İşte bunun ilacını kutsal kitap vermiş. Size yeni bir buyruk veriyorum. Sevin birbirinizi. Bunu ben demiyorum. Kutsal kitap diyor. Sevin birbirinizi yani. Hayattan zevk almak, huzur ve dengeli, keyifli bir yaşam sürmek varken, iç içe geçmiş, adeta kördüğüm olmuş, olumsuz düşüncelerle kendimizi mutsuz edip tüketiyoruz. Değersiz ve önemsiz bir sorunu gereğinden fazla önemseyerek ruhsal dengemizi kaybediyoruz. Omuzumuza taşıyamayacağımız yükler koymanın ve kendi kendimizi yıpratıcı süreçlere sokmamızın hiç gereği yok bu yaşamda. Gereksiz ve önemsiz şeylere gereğinden fazla önem vermek, küçük şeyleri büyütmek bize bir fayda değil, zarar verir. Sizi yoran, üzerinde durmanızı, düşünmenize, zaman ayırmanıza bile değmeyecek ama sürekli olarak zihninizi ve yüreğinizi meşgul eden, sizin huzurunuzu ve yaşama sevincinizi çalan ne varsa zihninizden, yüreğinizden, şu kilisenin kapısından çıkın, atın çöplüğüne. Buradan yenilenmiş olarak gidin. Göreceksiniz ki huzur bulacaksınız. Bugünün anlamı bu. Ve bu durumda Allah bizlere üç şey yapmamızı öneriyor. Bunlardan biri nedir biliyor musun? Nereden düştüğünü anımsa diyor. Kiliselere verdiği şeyde. Ne var ki bir konuda sana karşıyım. Başlangıçtaki sevginden uzaklaştın. Bunun için nereden düştüğünü anımsa. Tövbe et ve başlangıçta yaptıklarını sürdür diyor. Yani ilk adım nereden düştüğünü hatırla. Neyi kaybettiğini onu hatırla. Ve yanlışını gör ve yanlışından dön, tövbe et. Ve başlangıçta yaptıklarını yapmak için yeniden kendine gel. O değerlere dön. Onları tekrar kaybettiğini yüreğine koy. Şimdi yolda gittiğiniz zaman cebinizden diyelim ki tınk dedi bir liranız düştü. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Düştü, bırak kalsın mı yerde diyorsunuz? Ne yapıyoruz? Yok, bir liranı bugün neye alabiliyorsun? Çok cüzi bir değer değil mi? Ama eğilip alıyoruz. Ama yüreğimizden düşen hayati değerlerden farkında mıyız? Onlar için aynı çabayı gösteriyor muyuz? Göstermiyoruz. Halbuki onlar önemli. Sevgim azaldıysa, yere düştüyse sevgimi alıp tekrar yüreğime, zihnime koymam lazım. Merhametim azaldıysa tekrar onu alıp yerine koymalıyım. Doğruluğum yeteri kadar değilse tekrar onu yüreğime koymalıyım ki benden yansınsın, Allah'ın altın kandilleri olayım. İman bu. Başlangıçtaki sevgi son derece önemli ve gereklidir arkadaş. Başlangıçta sevgiyi çağrısı hayati bir çağrıdır. Bu insanların hem ruhsal sağlığıyla hem de geleceğiyle ilgili hayati bir çağrıdır. Neden önemli? Çünkü eğer diyor Tövbe etmezsen, yani kaybettiğin değerleri yerine koymazsan, gelip kandilliğini yerinden kaldırırım. Yani ışığını söndürürüm diyor Tanrı. O zaman bizim önümüzde bir seçim var. Yani yaşamımızda iki seçenek var. Bir yandan kendi bildiği gibi özgürce yaşayarak, kendi arzu ve istekleri doğrultusunda giderek hem başkalarının hayatının mahvolmasına hem de kendi hayatının mahvolmasına sebep olan ve ruhsal ölüme götüren bir yol var. Buna kutsal kitap geniş yol der. Bir de dar yol var. Diğer yandan Tanrı'yla ve insan kardeşiyle sevgi merkezli bir yaşam sürerek sonsuz yaşam yoluna girebilir ve ebediyen mutlu olabilirsin. Peki bu dar yola, bu sevgi yoluna, merhamet yoluna, doğruluk yoluna girersem ne kazancım olacak diye aklınıza bir soru gelebilir. Ve onun için diyor ki, kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Galip gelene, yani bu dünyada, bu sevgide, merhamette, doğrulukta yaşayana, Tanrı'nın cennetinde bulunan yaşam ağacından yeme hakkını vereceğim. Yine başka bir şey de diyor ki, galip gelen ikinci ölümden hiçbir zarar görmeyecek. Yine başka bir şey diyor ki, ona hayat tacını vereceğim. Rabbin mabetinde onu sütun yapacağım. Göklerdeki cennette. O zaman gelin biz bu sevgide, doğrulukta, merhamette bir yaşam sürerek bu vaatlara kavuşalım. Rabbin esenliği sizinle, yaşantınızla, yuvanızla ve yakınlarınızla birlikte olsun. Amen. Ver.